Eski Mezopotamya ve Mısır Tarihi. Ünite 4. Milattan önce 2. bin yılda Mezopotamya. Göçler ve yeniden şekillenen siyasi yapı. Akkadların Mezopotamya'ya gelişi, Sami kökenli toplumların bölgede çoğunluğu oluşturmasını başlatmıştır. 3. Ur sülalesiyle kesintiye uğrayan bu süreç, 2. bin yılda yeni göçlerle hız kazanmıştır. Mezopotamya'nın tüm kentlerine yayılan göç dalgalarıyla kentlerin demografik yapısı değişmiştir. İsin, Larsa, Uruk, Kiş, Sipar, Mari, Eşnunna, Babil ve Asur kentleri birer krallık olarak ortaya çıkmıştır. İran'da Elam Krallığı, Anadolu'da ise Hitit Krallığı M.Ö. 2. bin yılın ortalarında etkili olan güçlerdir. Amurrular. Akadlardan sonraki en büyük Sami grubunu oluşturan Amurrular, 3. Ur sülalesi döneminde Güney Mezopotamya'ya gelmeye başlamışlardır. Amurrular, Batı Sami kökenli toplumlardandır. Dilleri Akadça ile akraba olduğundan kolayca toplumla kaynaşmışlar ve Mezopotamyalı olmuşlardır. Amurrular resmi yazışmalarda Akadça kullanmışlardır. Çivi yazısını kendi dillerine uyarlamadıklarından dolayı varlıkları ancak yazılı belgelerdeki adları aracılığıyla izlenebilmektedir. Hurriler. Mezopotamya'ya M.Ö. 3. bin yılın sonlarında kuzeyden gelen Hurrilerden Akad Kralı Naram-Sin dönemi yazıtlarında söz edilmektedir. Amurrulardan farklı olarak bu toplumun yerleşik bir kültürü vardı. Doğu Anadolu, Orta Fırat Havzası ve Filistin'e kadar büyük bir alana yayılmışlardır. Dilleri Sami veya Hint-Avrupa kökenli dillerle akraba değildir. Hurriler 2. bin yılın başlarında Zagroslarla Doğu Akdeniz kıyıları arasında küçük krallıklar halinde yaşamışlardır. Kerkük yakınlarındaki Gasur kenti bunlardan biriydi ve bilinen en erken yöneticilerinden biri Nagarlı Talpuş Atili'dir. Yazıtlarda Hurri krallar hakkında çok fazla bilgi yoktur. Doğu Anadolu, Çukurova bölgesi gibi birçok bölgede önemli miktarda Hurri nüfus bulunmaktaydı. Hurriler ilk kez merkezi büyük bir devlete Mitanni kökenli yöneticilerin önderliğinde gelmişlerdir. Anadolu'da Hititler, Mezopotamya'da Orta Asur ve Mısır arasında tampon bir devlet olarak yer almışlardır. Kent devletleri. Milattan önce 2. bin yılın başlarında Güney Mezopotamya'da Amurru kökenli kent devletleri mücadele etmektedir. Bağdat'ın güneydoğusundaki İsin kenti bunlardan biridir. Bu kentin bölgedeki baskın rolü eski Assur kralı İşme Dagan dönemine kadar sürmüştür.
Öne çıkan diğer bir kent ise Basra Körfezi'ne yakın bir bölgede yer alan Larsa idi. Bu dönemde Amurru kralları yönetimindedir. Larsa, Sümer ve Akkad mirası yanında İran üzerinde de hak iddia etmiştir. Bu durum yüzünden İsin ile uzun süre çatışması İsin-Larsa dönemi olarak adlandırılmıştır. Orta Mezopotamya'da ise iki önemli kent yer almaktadır. Bunlar Mezopotamya'dan Elam'a ulaşan yolu denetleyen stratejik konuma sahip olan Eşnunna ve Fırat üzerindeki Mari'dir. Eşnunna, kalay ticaretinin yoğunlaştığı 2. bin yılda önemini ve gücünü arttırmıştır. Tarım aletleri ve silah yapımında gerekli olan bu maden Anadolu'da ve Mezopotamya'da bulunmaktaydı. Mezopotamya'da 2. bin yıl başlarında kendi krallarının idaresinde pek çok kent bulunmaktadır. Ancak Babil ve Assur'un izlediği yayılma politikası ile siyasi tarih daha çok bu iki güç tarafından oluşturulmuştur. Eski Assur ve Eski Babil Krallıkları. Eski Assur Krallığı. Mezopotamya'nın tümüne yayılan Sami kökenli toplumlar bölgede M.Ö. 7. ve 6. yüzyıllara kadar sürecek iki önemli siyasal merkez oluşturmuşlardır. Modern Kerkük ve Musul civarındaki Assur'dur. Milattan önce 2. bin yılın başlarından milattan önce 612 yılında başkentlerinin yıkılmasıyla tarih sahnesinden silinen Assur tarihi 3 döneme ayrılarak incelenebilmektedir. 1. Eski Assur, 2. bin yılın ilk yarısı. 2. Orta Assur, 2. bin yılın ikinci yarısı. 3. Yeni Assur, milattan önce 1602. 1500 yıla yakın devam eden Assur kültürü birçok bakımdan Sümerler döneminde oluşan köklü geleneklerin devamı niteliğindeydi. Assur Krallığı ve başkenti adını baş tanrı Assur'dan almıştır ve kent bu dönemde önemli bir kült ve ticaret merkezi haline gelmiştir. Assur Krallığı'nın kent devletleri arasındaki mücadelede öne çıkması ve siyasal bir güç haline gelmesinin en önemli sebeplerinden biri ticarette oynadığı roldü. Afganistan ve Pakistan'dan gelen kalay ve Babil'den sağlanan tekstil ürünleri Assurlu tüccarlar tarafından bu merkezden diğer bölgelere pazarlanıyordu. Kral listelerine göre 2. bin yılın ilk yarısında 40'ın üzerinde kral hüküm sürmüştür. Eski Assur döneminin en önemli gelişmesi 1750 yıllarına dek süren Anadolu kervan ticareti ve bunun sebep olduğu değişimlerdir. Anadolu, Mezopotamya kültürü ve yazı ile tanışmıştır. Assur ise altın, gümüş gibi ihtiyaç duyduğu ham madde kaynaklarını temin etmiştir.
Eski Babil Krallığı. Babil ülkesinde Sümerlerden sonra Akkad ve Amurru kökenli toplumlar yerleşmiştir. Babil tarihi de 3 döneme ayrılmaktadır. 1. Eski Babil Krallığı. 2. Kassit egemenliği. 2. bin yılın ikinci yarısı. 3. Yeni Babil Krallığı. Milattan önce 625-539. Eski Babil krallarının birçoğu hakkında yeterince bilgi yoktur. Hammurabi dönemine dek kenti korumak için surlar inşa edilmiş ve ticareti canlandırmak amacıyla kanallar açılmıştır. Babil Krallığı Hammurabi döneminde gelişerek bölgedeki egemen güç olmuştur. Hammurabi, eski Sümer ülkesindeki Larsa'yı ele geçirmiştir. Elam ordusunu yenmiş ve Assur üzerine yürümüştür. Bu fetihlerle birlikte kullandığı unvanlara dünyanın dört bir yanının kralı ve Sümer ve Akatların kralı da eklenmiştir. Mitanni Devleti ve Kassitler. Mitanni Devleti. Devletin adı Mitanni olarak anılır ve başkenti Vaşşukanni adlı kenttir. Bu devlet hakkındaki bilgilerin çoğu kendi kaynaklarından değil, komşu devletlerin kaynaklarından elde edilmiştir. Devletin nüfus çoğunluğunu Hurriler oluşturmakla birlikte birçok yerde Sami ve Hint-Avrupa kökenli toplumlar da yoğun biçimde bulunur. Kassitler. Kassit adı M.Ö. 18. yüzyılda kaynaklarda geçmeye başlamıştır. Kuzey Mezopotamya'ya yerleşmişlerdir. Ancak en etkili oldukları bölge Babil çevresidir. Egemenlikleri süresince resmi yazışmalarda Babilce'yi kullanmışlardır. Bu sebeple dilleri ve kökenleri konusunda doğrudan bilgi verecek kaynak bulunmamaktadır.